Bana dürüst ol, tamam mı? Bak şimdi burada dürüst olalım. Anlaşıldı mı? Hani biriyle tanışıyorsun ya. Ya da şöyle sokakta yürüyorsun, biri geçiyor. İlk neye bakıyorsun? Yani gözlerine mi bakıyorsun? Gülüşüne mi? Boyuna mı bakıyorsun? Hani düz mü duruyor? Eğri mi duruyor? Ya da hemen çaktırmadan kalça bir göz ucuyla mı bakıyorsun? Yoksa memelere mi bakıyorsun? Bak, kimse yargılamıyor. Hepimiz insanız. Hepimizin e, bir e, ilk bakış noktası var ama mesele neye baktığından çok neye, e, neden ona baktığın. Gözlere bakanlar, bazı insanlar var, e, direkt gözlere kilitleniyor. Onlar genelde duygusal, romantik tipler oluyor. Gözden bir enerji yakalamaya çalışıyor. Hani derler ya, gözler yalan söylemez diye. Ha, işte o kilit, e, kitleye selam olsun. <laughs> Ama göz teması da tehlikeli. Bazen çok bakınca karşındaki ne bakıyorsun diye trip atabilir ama dozunda yaparsan etkili. Hani o minicik bir anlık yakalanan e, göz teması var ya, uf, o bazen bir ilişkinin ilk kıvılcımı oluyor işte. Gülüşe diyenler ve gülüşe düşenler benim gibi. <laughs> Sonra işte böyle bir kitle var. Gülüş avcıları. <laughs> Bu tayfa şuna bakıyor. Bu kişi samimi mi? Enerjisi nasıl? Eğlenceli mi? Çünkü güzel gülen biriyle her şey daha kolay. Sohbet akıyor. Ortam yumuşuyor. Ama e, suni bir gülüş yakalarsan o da hemen soğutuyor. Sahte gülüş radarımız var bizim. Şak çalışıyor. <laughs> Ve fiziksel detay takipçileri. Ama bak açık açık söyleyeyim. Bazıları da var ki önce kalçaya bakıyor ya da göğüse. Bu bir tercih meselesi. Herkesin beğenisi farklı. Bu insanlar genelde ilgi etkiyle ilgileniyor. Hani bir wow momenti arıyor. Fantezi dünyası ön planda. Yani işte. Ama sadece fiziğe odaklanırsan sonrasında karakter tokatı yiyebilirsin. Karakter mi? İlk cümleye bakanlar. Bazıları da diyor ki ben hiçbir şeye bakmam. İlk söylediği cümleye bakarım. Yani biri gelip sana merhaba dedi ama o merhabanın tonu var ya, işte o her şeyi belirliyor. Yani düşünsene aynı kelime ee, ama biri merhaba <laughs> diyor, içinden çiçek fışkırıyor. Biri merhaba diyor, böyle tüylerin diken diken. Ses tonu, diksiyon enerjisi, bunlar ilk cümlede direkt yakalıyor seni. Ama en güzeli merhaba. <laughs> yedi saniye kuralı. Bak, burayı çok dikkatli dinle. Şimdi önemli bilgi vereceğim. Bilim diyor ki biriyle ilk tanıştığında yedi saniyede karar veriyorsun. Bak çok önemli, dikkatli dinle. İlk izlenim yedi saniyede oturuyor. Evet, sıfır yedi saniyede kafanda bir dosya açılıyor puf diye. Güvenilir mi? Düzgün mü? İlgimi çeker mi? Sahtekar mı? Yalancı mı? Ve olay sadece dış görünüş değil. Koku, beden dili, gülümseme, konuşma şekli. Bu ilk izlenime giriyor işte. Şimdi sana soruyorum. İlk nereye bakarsın? Gözlere mi? Gülüşe mi? Fiziğe mi? Yoksa karakter cümleye mi bakarsın?
Evet, bugünkü konumuz bu kadar. Yorumlara yaz bakalım kim neye düşüyor. En dürüst yorumlara kalp atacağım, söz. Ee, püf nokta, şunu unutmayalım. Bence olay e, şu: neye baktığın değil, neden oraya baktığın ve daha önemlisi orada ne gördüğün. Çünkü bazen bir bakış seni içine çeker, bazen de bir gülüşte kaybolursun. Ya da biri sadece selam der, kafanda yaz tatili planı yapmaya başlarsın. <laughs> Ve bonus bilgi. Araştırmalara göre kadınlar genellikle erkeğin ellerine, evet benim gibi, <laughs> ellerine, ayakkabısına ve gülüşüne daha çok dikkat ediyor. Doğru. Ben mesela öyle yapıyorum. Yani erkeğin elleri çok önemli bence. Bence bir erkek bakımlı olmalı. Erkekler ise kadının yürüyüşüne, ses tonuna ve biraz daha aşağı odaklı. Ama istisnalar da bol tabii. Yani herkesin radar ayarı farklı. Bu arada benim e, düşündüğüm bir nokta var. Çoğu erkek bence kadında e, gülüşe bakıyor. E, pozitif enerjisine, e, saflığına bence, bilmiyorum. Benim görüşüm bu tabii, benim teorim. Gülüş her zaman etkilidir. Evet, şimdi söyle bakalım ilk hangisine baktın? Hadi dürüst ol. Burası dürüstlük yeri. <laughs> Ve unutma, ilk neye baktın önemli ama sonrasında nereye bağlandın çok daha değerli. Kendin gibi olduğunda en güzeli zaten, en güzeline zaten ulaşırsın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone ol, bildirimleri aç. Çünkü daha konuşacak çok konumuz var. Videoyu beğenmeyi de unutma. Lütfen. İzliyorsun, beğenmiyorsun, kırılıyorum. <laughs> Hadi öptüm. Bye bye.